Sizin sizin maskeniz organik galiba.
Evet.
Böyle bir şey çok sıkı. Delik buradan, burada rahat konuşuyorsun. İcabında buradan da yemek de yiyebiliyorsun, su içebiliyorsun.
Sigaramı içtikten sonra geri kapatıyorum.
Ispatlayın. Maskesiz dolaşıyordun diye ispat. Sen şov yapıyorsun.
Ben bana teşkilatın numarasını gönderin bana ya. Eniştemin numarasını gönderin.
Yağmur yağıyor. Yağmur yağınca maske takılmıyor mu? Kafaya takılıyor. Hayır, ağzında takılıyor mu geçiyorsun amca ya?
Kaldır emici maskeyi.
Sizin sizin maskeniz organik galiba.
Evet.
Neden böyle bir şey düşündün?
Neden? Çünkü ilk başta sağlığım ve vitamin. O nedenle.
Yani bundan virüs geçmiyor mu şu anda?
Yok, geçmez.
Vitamini kabuğundan mı diyorsun?